Uyum sorunu olup da geri dönen oldu mu hiç? Yahut da hani onun kritik geçiş süreci ne kadardır? Ee, velinin ve çocuğun oraya gittiği zaman ne kadar sabretmesi, dişini sıkması lazım? Çünkü farklı bir kültür, farklı bir eğitim sistemi. Ondan sonra biraz sorumluluk yükleyen eğitim sistemi.
Okay.
Hani nereye kadar sabrederse ondan sonra önü açılır, artık gümbür gümbür gider.
Ee, bakın burada önemli olan şey şu. Öğrenci ve velisi bize geldiği zaman biz onlara en uygun programı bulmaya çalışıyoruz. Hı hı. Bazen diyoruz ki siz bu on beş tatilinizi ya da bu yaz tatilinizi şöyle bir programla değerlendirin ve akademik, evet görün, ondan sonra deneyin.
Bir görün, ondan sonra kararınızı verin.
Bazı veliler için bunu söylüyoruz. Bazıları için diyoruz ki sen kesinlikle bu okul için uygunsun. Hemen başvur. Senin başvurmanı çok isteriz diyoruz. Biz kendimiz motive olduğumuz için öğrenciyi de çok hızlı bir şekilde motive edebiliyoruz bu konuda. Ondan sonra öğrencinin o yurt dışına gönderme aşamaları başlıyor. Çeşitli sınavlara girmeleri gerekiyor. İngilizce seviyesini ölçüyoruz. Ve öğrenci Amerika'ya gitmeden önce biz Haziran'ın sonunda işte A B D Büyükelçiliği eğer Amerika kampı ise, Kanada ise Kanadalıların katıldığı ve gidip dönmüş öğrencilerin katıldığı bir oryantasyon yapıyoruz. Oryantasyon çok önemli. Yani oryantasyonda siz öğrenciyi gideceği ülke hakkında bilgilendirmelisiniz.
Peki.